Atı şurada var ya çöp.
Bolu'nun doğa harikalarından Gölcük Tabiat Parkı hafta sonu ziyaretçilerin akınına uğradı. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak isteyen vatandaşlar göl kenarında yürüyüş yaparak ve doğanın keyfini çıkararak huzurlu bir gün geçirdi. Gölcük'ün simgesi konuk evinin ve dağların gölün yansımasıyla birleşince ziyaretçilere görsel bir şölen sundu. Şehir dışından ilk kez gelen Neriman Kılıç, "Çok güzel zaten merak ediyorduk, geldik çok soğuk bekliyorduk ama gayet güzel" dedi.
Ee, çok güzel. Zaten çok merak ediyorduk. Geldik. <laughs> Bekliyorduk ama değilmiş. Gayet güzel.
Mersin'den ailesiyle birlikte gelen Erol Uğur, "Doğası harika, güzel, manzarası da güzel" diye konuştu.
Doğası harika, güzel. Buranın havasının yazın serin olduğunu duyduk. Hatta Bolu'da evlerde klima bile olmadığını duyduk. Memnun olduk. Serin bir memleket. Biraz zamansız geldik belki ama e, güzel e, manzarası hoşumuza gitti.